Selam YouTube, nasılız? Evde karantinada vakit nasıl geçiyor? Biraz sıkıcı, benim için de öyle ama en azından sağlıklı kalmak için evde kalmak zorundayız. Ben de ne yaptım? Eve ufak böyle bir stüdyo kurdum. Arkaya işte bez perde hallettim. 2 tane falan ışık yaptık ki en azından sizlere böyle bir şey çekerken düzgün kalitede bir şeyler yapmak istedim. Peki bugün ne yapacağız? Bugün kaza videolarını izleyeceğiz. Biliyorsunuz bir nüsibet bin nasihattan iyidir. Bizim başımıza gelmese de başkalarının başına gelmiş bazı şeylerden dersler çıkartabiliriz. Onların yanlışlarını görebiliriz. Biz de kendi sürüşümüze bunları nasıl adapte ederiz, ne yapabiliriz? Bunu hepsini konuşacağız. Nerede hata yaptılar, neyi yapsalar bu kaza olmazdı ya da karşıdaki nasıl suçlu ve biz bu karşıdakinin hatasını nasıl elimine ederiz? Bunları konuşacağız. Bunlardan böyle birkaç tane de yapmayı düşünüyoruz. Eğer sizin de kaza videonuz varsa böyle aşağıda bana gönderirseniz veya aşağı bir e-mail adresi bırakacağım. info@100oktantv.com bizim bu e-mail adresimiz. Buraya kaza videolarınızı gönderirseniz bir sonraki videolarda bunu da incelemek isteriz. Evet, hemen başlıyoruz. Çayımı da koydum. Siz de bir çay koyun. Çünkü güzel böyle bir uzun bir video olacak. Bol bol da muhabbet edeceğiz. İyi seyirler. Açtık videomuzu. İzliyoruz. Çok kötü bir kaza. Ama neden oldu? Şimdi hep beraber bunu saniye saniye inceleyelim. En baştan tekrardan bastık. Şimdi bak. Kamyona doğru yaklaşıyor. Şimdi sollamaya karar veriyor. Çıkıyor. Tam olarak burada bir yanlış yaptı. Ne yaptı? Kendini önce sola çıkartıp kamyona gösterip ondan sonra gazlayıp geçmeye çalışmadı. Yaklaşırken bir anda bu şekilde arkasına doğru gelmeye başladı. Şurada aslında kör noktadasın. Yani kamyonun seni hiçbir şekilde görme ihtimali yok. Zaten videodan da gözüküyor bak. Burada sinyal vermiş bu adam. Yani aslında kamyon yasal. Kamyonun da önünde birisi var ve kamyon da onu sollayacak. Burada da gördüğünüz üzere çift çizgi var. Yani bir tarafta tek çizgi var, bir tarafta çift çizgi var. Yani kamyonun burada bir kural hatası yok. Adam doğru şekilde gitmiş. Aslında arkadaki motorcu kardeşimizin de yaptığı bir kural hatası yok. Fakat güvenli sürüş açısından baktığınız zaman yaptığı ufak bir hata burada kaza yapmasına mal oldu. Yani bir kamyonu veya herhangi bir taşıtı geçeceğiniz zaman önce soluna çıkın. Ondan sonra yani orada kendinizi bir gösterin. Sonra geçmeye başlayın. Bu şekilde arkasına böyle gelip şöyle yapmak sizi kör noktada bırakır ve onun da önünde bir araç varsa ki burada olduğu gibi, şimdi kamyon gibi bir şey olduğu için de bir önündeki aracı da göremiyorsun veya onun önünde ne var bunu da göremiyorsun. İkisi birden sola çıkıyor ve arkadaşımız burada sıkışıp ne yazık ki düşüyor. Bu hepimizin başına gelebilir. Çok ufak bir şey, çok küçük bir şey ama bu da görüldüğü gibi büyük şeylere sebebiyet verebilir. Sıradaki gelsin. Devam. Şimdi önce izliyoruz.
Oh shit. İki açıda var, süper. Olur, bunlar olur. Bunlar hepimizin başına geliyor. Şimdi neden bu kaza oldu? Biraz da bunu inceleyelim. Veya nasıl? Çok kolayca bundan kaçınılabilirdi. Ama olmuş işte. Yapacak bir şey yok. Şimdi burada yanlış bir. Önündeki arkadaş frene basıyor. Yani beraber gazlayacağınız, beraber sürüşe çıkacağınız adam da çok önemli. Buradaki arkadaşı frene basıyor. Virajın ortasında yapmaması gereken bir şey. Frene basmalık bir durum da yok aslında. Burada bunu yaptığı için arkadaki adamın da temposunu bozuyor. Şimdi tempo bozulunca ne olur? Örnek veriyorum, adam ileri doğru bakıyor. Virajın ilerisine doğru bakıyor. İşte bakışını, duruşunu, gazını, her şeyini oturtmuş. Bir anda önündeki fren yaptığı zaman hiç beklemediğin bir yerde, hiç beklemediğin bir hareketi yaptığında ne oluyor? Sen de bir anda beklemediğin bir şeyle karşılaşıyorsun ve işte motoru dikleştirip bir anda frene basmaya veya bakışının kaçmasına sebep oluyor bu. Burada da aynen o oldu. Şimdi burada temposu bozuldu arkadaşımızın. Bakışı kaçtı, kaldırdı motoru. Fren yapmaya odaklandı, durmaya odaklandı. Şu anda bakışı dışarıda. Oradaki çime bakıyor şu anda. Dışarıdaki çime bakıyor. Biliyorsunuz motorda nereye bakarsın oraya gidersin. Tamam, bu telepatik bir şekilde yönlenmiyor ama vücudunuz sizi istemeden oraya gidecek şekilde bütün tepkilerini ve her şeyini ayarlıyor. Şimdi eğitimli bir arkadaşımız olmuş olsa bu arada bizim de başımıza geliyor. Böyle dediğimize bakmayın. Geçen böyle çok komik bir durum yaşadık yani 20 ile pistin dışına çıkma gibi bir durum oldu. Bu bizim de başımıza geliyor. Böyle şeyler de olur ama eğitim bunu kolayca fark etmenize ve tekrardan düzeltmenize yarayan bazı önlemler almanızı sağlıyor. Şimdi burada bu arkadaş ne yapabilirdi? Şu anda zaten yatırsa tekrardan bu motor dönecek çok yavaş bir hızda. Fakat bakışı kilitlendiği için dışarıya doğru devam ediyor. Öncelikle temponuzu bozacağını düşündüğünüz böyle çok şey olmayan, tecrübesi olmayan arkadaşlar en öne geçirmiyoruz. Onlar biraz da arkada kalsınlar. Çünkü öndeki kişinin gidişi, en öndekinin yaptığı bir gaz hareketi bile ta en arkadakine bu sefer katlanarak etkiliyor ve kaza yapma riskini yükseltiyor. O yüzden en önde daha düzgün giden, saçma sapan hareketler yapmayan bir insanın bulunması önemli. Yani önünüzdeki adam çok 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 önemli. Şimdi buraya hemen bakıyoruz tekrardan. Bakışı kaçtı. Gidiyor dışarıda. Arkadan da izleyelim şimdi. Bak. Motor 690. Yani burada motor yatmıyor bile. Çok rahat dönebilir. 690 limitleri zaten çok yukarıda bir motor. Her türlü dönebilir. Bak bakış kaçtı. Kafanın hizasını görüyor musun? Nereye bakıyor? Direkt karşıya bakıyor. Direkt aşağıya bakıyor. Şu an bakış gitmiş durumda. Bakış gidince de bu gördüğünüz durum oluyor. Neyse, en azından yaralanmamış, yumuşak bir yere düşmüş. Hani bu sevindirici. Küçük bir kaza. Gülüp eğlenecek bir şey bu. Ondan sonra senin yüzünden düşmüştüm diye arkadaşlar arasında bunun geyiği çok yapılır. Ama muhabbet burada tamamen bakış ve önünüzdekinin temponuzu bozması. Bunlara dikkat. Bakış hele hele çok önemli. Bir sonraki videoya geçiyoruz. Devam. Üçüncü videomuz. Önce izliyoruz.
Bir daha solluyor. Hop güm. Geçmiş olsun. Şimdi bakalım araç sinyalini yakmış mı? Sinyal yanıyor. Bak burada yanıyor sinyal. O zaman bu arkadaşımızın hatası. Şimdi sinyal yanmasa da zaten burada arkadaşımızın bir hatası, suçu var. O da nedir? Bak ileride sola dönüş var. Sola dönüş olduğunu görüyorsun. Önünde bir tane araba var. Yavaşlıyor. Yani düz giden bir yolda bir araba niye yavaşlar? Çıkış varken. Büyük ihtimal ya çıkışa girecek ya kenara duracak, arkadaşını bırakacak veya öylesine yavaşlıyor. Her ne olursa olsun. Sola dönüş varken aracın soluna girmeyin. Sağa doğru dönüş varken aracın sağına girmeyin. Zaten sağa komple girmemeniz gerekiyor da hani Türkiye'de bir şekilde sağdan geçmemiz gerekiyor, bir şey oluyor falan. Ben yine bunu söylüyorum. Eğer sağa sola çıkışlar varsa araçların kenarlarına geçmemeniz gerekiyor. Burada bu arkadaşımız işte küçük bir hata yapıyor ve sollamaya devam etmek için aracın soluna geçiyor. Bir önceki aracı solladın. Şu Volkswagen Tiguan ya da Touareg galiba. Touareg'i solladın. Tamam geç. Onda bir sorun yok. Çünkü önünde daha çok fazla mesafe var. Fakat bir öndeki araç işte bu problemli. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü olası kazaların geri dönüşü yok. Yani adam burada sinyal vermeyip dönecek de olabilir. Bunlar hep başımıza geliyor. Sağ sinyal verip sola da dönebilir. Böyle bir geri zekalı da olabilir. O yüzden sizin bunu kesinlikle ama kesinlikle riske atmamanız gerekiyor. Bak. Sonuç bu. Bunlar olur. Bu neden olur? Bir, dikkatsizlik. İki, sidik yarışı. Bak bu çok önemli. Gruplarda sidik yarışı olmaya başladıktan sonra bazı şeylere dikkat etmemeye başlarsın. Sadece önünü ne kadar gazı açabilirim? Buna bakmaya başlarsın ve belki de limitini geçip ya virajda ya da böyle bir şeyde büyük ihtimal patlarsın. Zaten grup sürüşleri çok tehlikelidir. O yüzden egolu adamlarla beraber grup sürüşü yapmamaya dikkat edelim. Kötü bir kaza olmuş. Geçmiş olsun. Arkadaşımızın bir şey yok gibi duruyor. Siz de dikkat edin. Böyle şeyler çünkü Türkiye'de çok fazla oluyor. Zira bizim ülkede biliyorsunuz sinyal kullanma alışkanlığı çok fazla yok. Bugüne kadar gördüğüm kazalardan en kötüsünden birine geldik. Gördüğümde gerçekten içim çekilmişti. İzliyoruz. Çok da hızlı bir şekilde gitmiyor aslında. 45 mil gibi gidiyor. Arkadaşıyla beraber normal bir sürüştü aslında. Çok kötü. Çok kötü bir kaza. Çarptı araç itfaiye aracıymış. Bu sayede de arkadaş biraz kurtuluyor aslında. Çünkü bütün ekip ilk yardım yapmayı biliyor. İşte hastayı nasıl taşıyacağını, nasıl şey yapacağını biliyor. Hemen telsizle helikopter ambulans istemişler ve arkadaşı hastaneye götürmüşler. Çok daha şanssız olabilirdi. Çok daha kötü sonuçlar olabilirdi ama en azından sağ salim kurtulmuş. Şimdi bunu biliyoruz. Hemen videonun öncesine geri dönelim. Şimdi ben burada ne anlıyorum adam sürerken? Bir, kesinlikle kontra yapmayı bilmiyor. Kontra yok. Şu çevirmeyi girdi vermeye bakar mısın bak. Gidonu sımsıkı tutmuş. İttirmeye çalışıyor. O da ne yaptığını çok fazla farkında değil.
Bir daha kontra veriyor burada. Şimdi aracı gördükten sonra ne yaptığına çok iyi bakın. Şuradan sonra ne yaptığına çok iyi bakın. Zaten dönebilir. Bak. Böyle çevirerek dönmeye çalışıyor motorda. Kontra vermeyi bilmemenin bir yan etkisi. Zaten bakış gitti. Dışarı açılıyor. Bak, hedef alsan buraya vuramazsın. Hedef alsan bu olmaz. Buraya vurdu çünkü buraya bakıyordu. Bakış oraya kilitlenmişti. Vücut da ister istemez oraya doğru gitti ve kamyonun çamurluğunda son buldu. Bu çok daha kötü olabilirdi. Yani şu görsel hayatta görmek isteyeceğim <laughs> en son şeylerden bir tanesi. Şimdi bir daha geri alalım. Burada ittiriyor. Görüyor musun bak şimdi? Şöyle bak. Şimdi gidonu içeri çevirmeye çalışıyor bak bak. Şöyle yapıyor. Bir yandan da önden frene bastı. Yani yapılmaması gereken her şeyi yaptı. Burada yapacağı tek hareket vardı. Biraz da kamyona kilitlendiğini fark ettiği anda ben kamyona kilitlendim olayını hemen böyle algılayıp kafayı içeri doğru çevirip biraz daha kontra vererek içeri doğru yatırmaya çalışacak. Zaten çok hızlı değil aslında. Bu motosikletin limitleri çok yukarıda. Ama bunda biraz da amatörlüğün de payı var. O yüzden eğitim, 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 eğitim. Bunu tek geçer yolu eğitim. Motosikleti önce kullanmayı bileceksiniz, öğreneceksiniz. Çünkü silah kullanıyormuşsunuz gibi düşünmek zorundasınız. Zira her şey çok hızlı gelişiyor. Bir saniyede olay değişebilir. Bak. 1, 2, 3. 3 saniye tuttu toplamda. Aracı görmesiyle vurması 3 saniye tutuyor. Kötü bir kaza. Çok kötü bir kaza ama çıkartılacak çok ders var bunda. O yüzden kontra nasıl verilir? Quick turn nasıl yapılır? Gaz kontrolü nasıl olmalı? Bunları bilmek muazzam önem taşıyor ve iş tamamen bakış. Çamurluğa baktı. Çamurluğa gitti. Üzücü ama arkadaşın sağ salim kurtulmuş olduğunu bilmek güzel. Bir sonraki videoya geçelim. Devam. Şimdi izliyoruz. Büyük ihtimal bir çok da pahalı bir refahı olmayan bir ülke gibi gözüküyor. Tahmin ediyorum Güney Amerika civarında bir ülke. Şimdi hata 1. Neyse dur izleyelim önce. Kapı açıldı. Klasik. İstanbul'da da çok başımıza geliyor. Bunun yüzünden çok arkadaşımızı da kaybettik. Çok basit bir hata. Hepimizin başına gelir. Benim de neredeyse böyle başıma geliyordu durumları falan da oldu. Oluyor yani hepimize bunlar. Bundan nasıl kaçarız? Şimdi yaptığı hatalar neydi? Buna hemen öncelikle bir bakalım. Biraz da alışkanlığın da bunda payı var. Ne demek isteyeceğimi şimdi hemen göstereceğim. 1. Bak. Orta şerit boş. Ortaya geçebilirsin. Yani yolundan devam edebilirsin. Taşıtların gittiği yoldan devam edebilirsin ama bu büyük ihtimal bir alışkanlık var. Arkadaş da biraz herhalde amatör. Bunların hepsinin payı böyle yan yana ekleniyor. Belki uykusuzsun, belki yorgunsun. Bunların hepsi eklenebilir. Her şey olabilir abi. Sağa giriyor. Taksi durmuş. Kapı açılmış bak. Oho yani. Kaç saniye önceden kapı açılmış. Bak geri geliyorum.
Kapı burada açılıyor. Yani senin çok rahat 2-2,5 saniyen gibi bir süren var. 1, 2, 2 saniye gibi bir süren var. Sen bu 2 saniyede fren yapabilirsin. Zaten şehir içi hızlarında olacağın için bayağı bir durursun. Ama fark etmemiş sanırım. Olur böyle şeyler. Öncelikle yapması gereken şuydu. Normalde trafikte devam ederken araç şeridinden devam edebiliyorsanız oraya gidin. Ha, yol çok mu tıkalı yol? Tamam, kenardan gitmeye devam edin ama işte kapıdır, taksidir vesaire bunlara çok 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 dikkat edin. Burada 2 saniye sakin kapının açılmasını görmesine rağmen hiçbir tepki vermeyip son anda kapı iyice açılınca fark ediyor. Kötü bir kaza. Geçmiş olsun. Hepimizin başına gelebilir. Özellikle İstanbul'da bu çok önemli bir durum. Kapı açmadır, ıvır zıvır. Bunlar çok sıkıntı. O yüzden taşıt yoluna devam edebiliyorsanız mümkün olduğunca taşıt yoluna devam edin. Taksi, minibüs, işte bu şekilde yolcu inip binebileceği araçlardan özellikle E5'te değil, otobanda falan değil de normal böyle bir şehir içi bir yerdeyseniz çok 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 dikkat edin. Zira işte durağa girip çıkmak yerine, çünkü girse çıkması bir daha vakit alacağı için durağa girip çıkmak yerine yolun ortasında indiren çok adam var. Bu sizin başınızı belaya sokabilir. Son kazamızı inceliyoruz. 5 demiştim, 6 oldu. Bu bence çok önemli bir kaza aslında. Bakışla ilgili çok şey anlatıyor. Viyadüğe doğru giriyor arkadaşımız. Geçmiş olsun. Yerde bir şey var. Kayıyor ve düşüyor. Hepimizin başına gelebilir. İstanbul'da özellikle işte çöp suyu, yağ, ıvır zıvır bunların hepsi olabiliyor. Sadece Türkiye'de değil, bütün dünyada motosikletçiden çok başına gelen bir şey. Şimdi tekrardan izliyoruz. Geçmiş olsun. Çok basit şeylerle aslında bu engellenebilirdi. Şimdi bu adamın sürüşüne benim dikkat ettiğim birkaç tane şey var. Şimdi bak, bir. Yatırıyor. Bak bir daha yatırıyor ondan sonra. Şu düzeltmenin olmaması lazım. Eğer bakışınız düzgün, viraj içini iyi okuduysanız, içeride kalan her şeyi biliyorsanız şu olmaz. İkinci sefer yatırmazsın. Zaten konumlanması da yanlış. Biraz daha dışına doğru konumlanıp içeriye de iyice gördükten sonra içeri doğru kapatması lazım bu adamın. İçeriği görmeden giriyor. Büyük ihtimal bakış da aşağıda zaten yere doğru bakıyor. İleride ne olduğu ile ilgili çok bir şey yok. Çünkü zaten burada yatırmaya karar verdiğinde çoktan gözüküyor. Bak görüyor musun? Çoktan gözüküyor. Orada ortada şeritte bir şey olduğu çok fazla gözüküyor. Bunu son anda, yani şu anda bile fark etmiş olsa motosikleti kaldırıp ileriye doğru, köşeye doğru yavaşlayıp durabilir zaten. Hani tekrardan kontra vermek bilmem ne bunu yapamıyorsun diyelim. Kaldırdın, dur. Ondan sonra bir daha hareket et. Bunu çoktan yapabilirsin. Bunun esas olmasının sebebi bakış düşüklüğünden kaynaklanıyor. Aşağıya bakıyor veya çok bir yere odaklanmış. Bak tekrardan geri aldım. Geliyor. Bir hareket vermeye çalışıyor. Kaldırıyor, sonra bir daha yatırıyor.
İçeriye bakmadın. Bakış düşük. Şimdi buradasın. Şu an bakış iyice gitti. Kasıldı. Kolların tutuşundan, duruştan ben bunu anlıyorum. Çünkü kafa böyle bakmaya çalışsa da vücut dikelmiş. Kasılmış. Bu kasılmada neye işaret? Aşağıya bakıyorsun. Şurada bir şey var. O yoldaki o tehlikeye odaklanmışsın. Korkmuşsun. Kasılıp sadece ona bakmışsın. Zaten çok sürmüyor. 1-2 saniye sonra bazı düzeltmeler yapmaya çalışıp bir şey yapmaya çalışsa da o yağın içinde kendisini buluyor ne yazık ki. Kötü bir kaza. Ama trafikte her gün yaşayabileceğimiz bir şey. Bir kere daha göstereceğim size. Bu önemli bir kaza bu arada. Yani çok basit, çok küçük bir şey. Gazlamıyor, herhangi bir şey yapmıyor. Normal böyle bir viyadüğe giriyor ve yolda bir şey görüp panik olup düşüyorsun. Çok kolay bir şekilde ekarte edilebilir. Ne para, ne can, ne hiçbir şey burada sıkıntıya girmezdi bak. O kadar basit ki. O kadar basit ki yani sadece birazcık kenarından dolaşması yetiyordu. Bazen olmuyor işte, insanın basireti bağlanıyor ama bu basiret bağlanması denen durumu en aşağı indirebilmek için eğitim, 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 eğitim. Başka hiçbir bunun olayı yok. Sonuç olarak bu tip şeyler hepimizin başına gelebilir. Yani biraz eğitimle, neye bakacağımızı bilerek, bu izlediğimiz videolardan ders çıkartarak biraz daha kendi sürüşümüze bunları adapte edebiliriz. Bakma sen böyle kaza videosu izlemek iyi oluyor. Çünkü böyle bir şey olduğu zaman aklına geliyor bu video ve adamın verdiği tepki de aklına gelip ben bunu böyle yapmamalıyım diyorsun ve hemen kendini düzeltiyorsun. Bazı şeyleri fark ediyorsun. Mesela örnek veriyorum, grup gazlaması oluyor. Gazlamaya başlıyorsunuz beraber. İş bir yere kadar öyle bir geliyor ki ondan sonra diyorsun ya ben bundan sonra gidersem kaza yapacağım. O videolar aklına geliyor bu sefer. Yavaşlayıp temponu kendi formuna doğru çevirmeye başlıyorsun. Veya işte yolda ileride bir şey görüyorsun. Aa diyorsun, bu kaza videosunda da böyle olmuştu. Bende de böyle olabilir. O yüzden kendini biraz daha geriye çekeyim. Daha kendini alarm durumuna geçiriyorsun. Bunları izlemek güzel. Her ne kadar başımıza gelmesi kötü olsa da bunları izleyerek kendi başımıza gelebilecek bazı şeyleri ekarte ediyoruz. Tabii ki de eğitim almak çok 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 önemli. Çünkü bunların kaynaklanmasının birçok sebebi aslında bakış, kontra ve gaz tekniğinin ne yazık ki bilinmemesinden kaynaklanıyor. Bunları da almak, öğrenmek gerçekten önemli. Evet, bu videomuzdan bu kadardı. Sizin de başınıza çok ilginç şeyler geldiyse hem bize yorumlarda anılarınızı anlatabilirsiniz. Videonuz varsa info@100oktantv.com adresine bu mailde bu videoları yollayabilirsiniz. Aşağıya link olarak da paylaşabilirsiniz. Size kalmış. Başka ne tip videolar çekelim? Evdeyiz, stüdyodayız. Her şeyden bahsedebiliriz, her şeyden konuşabiliriz. Sizden de böyle fikirler bekliyorum. Aşağıya yorum olarak bunları sizden duymak isterim. Abone olmayı da unutmayın. Malum kanal yeni. Biraz daha fazla büyümemiz lazım. Sizlerin de desteğini bekliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Come on, come follow me. Trust me, listen to me. This is.